Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Arkadaşlarım bugün Bakara suresinin 6. ayetini işleyelim. Öncelikle tahtayı ikiye bölelim. Sonrasında ayetimizi orijinal olarak yazalım. Ayetimizi orijinal olarak yazdık arkadaşlarım. Şimdi karşılarına Türkçelerini yazacağız. İnne şüphesiz ki, muhakkak ki diye yazalım. Muhakkak ki ya da şüphesiz ki. İnneyi ben ayet ve hadisler dışında şüphesiz ki diye çevirmiyorum arkadaşlarım. Sadece ayet ve hadislerde muhakkak ki, şüphesiz ki, kesinlikle manasını çevirebilirim. Ama günlük konuşmada onları pek çevirmiyorum. İnne şüphesiz ki, ellezine onlar ki, ismi mevsul gelmiş. Keferu, keferu küfrettiler, örttüler, hakikati örttüler, inkar ettiler. Eskilerde arkadaşlarım çiftçiler için kafir ibaresi kullanılıyormuş. Yani örten, tohumu toprakla örten manasında. Keferu hakikati gizleyen, örten veya inkar eden, küfredenler veya inkara gidenler şüphesiz ki onlar nedir? Sevaun. Onlar için konuşuyor, diyor ki sevaun. Seviye kelimesi Türkçe'de kullanılıyor biliyorsunuz. Bir demek. Hatta tesviye yapmak, düzenlemek, bir yapmak manasında. Sevaun aynı eşitliktedir, aynı düzlüktedir. Aleyhim onlara. Arkadaşlarım seve, aleyhim beraber kullanılır. Sözlükleri açıp baktığınızda sevaun mesela aleyye. Bana birdir, eşittir. Yani fark etmez manasında. Hatta şurada diyecek ya e ve m bunlar da bu kalıba dahildir. Arapça sözlükleri açtığınızda, Arapçadan Arapçaya tercüme sözlükleri açtığınızda bu örnekleri verirler. Der ki mesela sevaun birdir, yani bir fark yoktur. Aleyye bana ya da bence, bana göre pek bir farkı yoktur. Ne o? Kumte ayağa kalksan da, em kaatte otursan da ya da em celeste otursan da ayakta dursan da benim için pek bir şey ifade etmez. Yani pek bir fark olmaz. İkisi de bana göre eşittir, birdir. Bir değişiklik arz etmez benim için. Burada da öyle bir şey var. Sevaun aynı eşitliktedir. Aleyhim yani değişmez, fark etmez manasında. Aleyhim onlara, artık keferu yani küfre gidenler için söylüyor muhtemelen. E mim'i enzerte uyardın demek. Enzerte sen uyardın. Hatta inzar ifadesiyle ilgili bir videomuz var. Onu izleyelim şimdi.
آه، عذرا رفاق، إنذار كاذب.
Az önce gördüğünüz gibi arkadaşlarım orada ne diyor? İnzarun kâzib yani yalancı alarm ya da yanlış alarm. Enzertehum onları, hum onları, enzerte uyardın. Ha, bu kalıp ifadeye girdiğinde onları uyarsan birdir. Bir şey değişmez onlar için.
Em veya lem tunzirhum. Onları uyarmasan da, lem tunzirhum onları uyarmadın demek. Ama kalıp ifadeye atıyoruz. Em lem tunzirhum, yani onları uyarmamış olsan da, uyarmış da olsan onlar aynılar. Baya baya bunlar kendilerini kirletmişler. Öyle bir küfre girmişler ki onlar için uyarmak da uyarmamak da aynı şey. Yani onlar için bir şey ifade etmez. Bir değişiklik onlarda yapmaz. Netice nedir netice? La yu'minun. İman etmiyorlar onlar. İman etmezler. Geniş zaman alacağız. Yu'minune, onlar iman ediyorlar, ederler. La yu'minune, iman etmezler. Şimdi ben yine Türkçesini buraya yazayım. Evet arkadaşlarım, nihai tercüme böyle oluyor. Ben renkleri tutturamadım, yani çok dikkat edemedim ama siz çalışırken ayet ve tercümelerini renklendirmeye önem verin. Yani şunun ellezine'yi burada bir şekilde göstermeye çalışın. Veya seveun birdir. Nerede? Değişiklik olmaz. Mesela buyla şu ifadeler aynı renk olmalıydı. Ben yapmadım, uğraşmadım. Hemen direkt yazdım. Renklendirmeye çok dikkat edin. Ne diyoruz? İnnellezîne keferu. Şüphesiz bu küfre gidenler var ya, inkar edenler, inkarcılar nedir? Sevaun aleyhim. Onlar için bir değişiklik arz etmez. Aynı mesafededir. Ne o? Enzertehum. Onları uyarmış olsan da em veyahut lem tunzirhum. Onları uyarmamış olsan da la yu'minun. Onlar iman etmezler. Şahsi kanaatimce bu bütün kafirler için değildir. Küfründe baya baya ileri giden, böyle firavunlaşan, Ebu Cehil gibileşen onlar içindir muhtemelen. Türkçe manası da yan tarafta. Siz dediğim gibi renklendirin, karşılaştırmalı yapın. Bu kalıp ifadeyi unutmayın sakın. Sevaun bir kalıp ifadedir arkadaşlarım. Sevaun aleyhim onlara göre, onlarca, onlar nezdinde sevaun aynı seviyededir. Seviye kelimesi de Arapçadan Türkçe'ye geçmiştir. Enzertehum inzar. Enzere yunziru inzar. Bunu arkadaşlarım Z ile karıştırmayın. Bu en Z, keskin Z olursa enzera azaltmak manasına gelir. Onun dışında arkadaşlarım em yoksa demek, ev gibi yoksa cümleleri gördüğünüz birbirine bağladı. Lem tunzirhum onları uyarmadın. Bu bir cümle. Enzertehum onları uyardın. İkisini birbirine bağlıyor. Yani öyle yapsan da yapmasan da, uyarsan da uyarmasan da sevaun aleyhim onlara göre birdir, değişmez. Son olarak Türkçesini okuyorum, bitiriyorum arkadaşlarım. Muhakkak ki inkar edenleri uyarsan da uyarmasan da onlar için bir değişiklik ifade etmez. Onlar için bir değişiklik olmaz. Niye? Onlar iman etmezler zaten. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.